Ordusu yürüyor, adımları gök gürültüsü, türküleri ateşten, bayrağında umut, umutların umudu bayrağında.
Çapulcular Tiyatro Grubu gösterilerine devam edecek. Şimdi de sizlerle psikolog skeciyle karşınızda olacak. Umarız eğleniyorsunuzdur.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Şimdi siz söylemeden ben hepsini söyleyeyim açık açık.
Tamam.
Şimdi konuya gireceğim. Hani daha demin sallandık hissettiniz mi?
Yok beyefendi, sallanmadık.
Sallandık ya.
Yok yok, sallanmadık. Siz devam edin.
Neyse tamam, devam edelim. Şimdi insan ruhu hani özgür ve kanatlanmak istiyoruz sizin de dediğiniz gibi.
Evet.
Ya uçmak istiyoruz. İşte benim ruhum da bir kelebek gibi üzerinde lekeler var.
Lekeler var.
Evet. Bir de şimdi yine sallandık ya.
Yok beyefendi, sallanmadık.
Ya neyse tamam.
Hı.
Neyse. Şimdi ben insanların onlara güven duyabilme ihtimaline güven duyuyorum. Bu çok karışık bir konu. Sizin bunu anlamanıza imkan yok.
Evet, bayağı bir karışıkmış.
E ben size diyorum. Neyse şimdi devam edeyim. Ya benim en sinir olduğum bir konu da bir anne baba. Ya anne baba nasıl izin vermezler ya çocuklarını keşfetmesine? Anne baba nasıl keşfetmelerine izin vermiyorlar? Ben küçükken ayrıldılar, büyüdüm barıştılar ve şu anda da çok mutlular. Niye? Ben çocukken ayrıldılar değil mi? Ya bu da beni sinirlendiriyor yani. Ben bu yüzden psikolojik tedavi görüyorum. Ben bunları niye size anlatıyorsam artık siz de hiçbir şey yapamıyorsunuz. Orada oturup konuşuyorsunuz.
Yapamıyorum valla.
Yani.
İyi günler. Sıradaki hasta lütfen. Buyurun. Beyefendi hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Evet, sizi dinliyorum. Biraz kendinizden bahseder misiniz?
Ben sarışınım. Ben Norveç'te doğdum. Siz sormadan ben söyleyeyim. Yani sarışın olmak için gerekli bütün şartlar bende mevcut. Ama yani ben sarışın olduğum için sokakta çok fazla bakan oluyor. Yani rahatsız oluyorum.
Hmm.
Yani şikayetçiyim.
Babanız nereli?
Babam Malatya.
Ha.
Ya ben tabii rahatsız oluyorum. Rahatsız oluyorum yani sokakta insanlar benim şu şeyimden dolayı. Ya şu tipe bakar mısın? Avrupa tipi yok mu yani bende?
Öyle diyorsanız vardır beyefendi.
Yani arkadaşım bakın bu bir his meselesidir. Ben mesela kendimi Kadir İnanır gibi hissetmiyorum. Zaten atkıdan da nefret ederim. Ya Schwarzenegger Rammstein.
Pardon, anlamadım.
Domuzum ıslık çalıyor dedim.
Ha.
Ya ben vallahi sarışınım. Bak anam avradım olsun komple sarışınım ben. Safkan bir sarışınım.
Yani sorunum yok. Katılıyorsunuz değil mi?
Evet beyefendi, katılıyorum.
O zaman Guten Morgen o zaman.
Morgan. Peki o şemsiye ne için?
Ben sarışın olduğum için buranın güneşi beni biraz yakıyor yani.
Ha, o yüzden.
Ondan sarışınım ya ondan.
İyi günler, iyi günler. Sıradaki hasta lütfen. Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Biraz kendinizden bahseder misiniz?
Ben İzmir doğumluyum. Eşimle İzmir'de tanıştık.
Nasıl evlendiniz peki?
Gerçekten severek evlendik.
Evet, severek evlendik. Sevdim seni bir kere, başkasını sevemem. Deli diyorlar bana, desinler değişemem, desinler değişemem.
Beyefendi lütfen yerinize geçer misiniz?
Bir saniye hayatım, bir saniye. Çağdaşan bir fatura geldi.
Telgrafın tellerine kuşlar mı konar? İnsan sevdiğine de yavrum böyle mi yanar?
Beyefendi lütfen yerinize oturur musunuz?
Yanıma gel.
Beyefendi şöyle alalım.
Faturayı ödedim, şimdi şarkısını söylüyorum.
Ha.
Zeytin diyorum, peynir diyorum.
Zeytinyağlı yiyemem aman, basmada fistan giyemem aman, basmada fistan giyemem aman.
Beyefendi yeter ama.
İşte hayat böyle geçiyor.
Benim tüm hayatım şarkı söyleyerek geçmiyor hayatım.
Geçiyor hayatım, geçiyor. O konsantre olmak istiyorum ama gerçekten konsantre olamıyorum.
Geçmiyor hayatım.
Sinirlerim acayip şekilde bozuluyor.
Şşt, şşt, sakin ol. Sinirlerine hakim ol. Şşt, şşt, sakin ol. Sinirlerine hakim ol.
Beyefendi siz sakin olun.
Yeter uzattın artık hayatım ya.
O zaman gel bir uzun hava söyleyelim canım.
Gece gündüz şarkı söyleyerek geçiyor hayatımın. Ben sadece sarılıp uyumak istiyorum yani.
Sarılmandan belli, kıracaksın mı belimi? Çok canım acıyor, çeksen elini. Ha?
Ah, uzattın ama hayatım ya.
Tamam, uzun hava söyleyelim dedik ya. Eyin dedikleri de kurban, küçük bir şehir ölem ölem. Baba.
Hanımefendi nereye?
Nereye gidiyorsun aşkım? Gitme turnam, kıracakları kanadını.
Abi neyle uğraşıyoruz ya? Sıradaki hasta lütfen. Merhaba, hoş geldiniz.
Sen de bana aşıksın. Sen ne zaman aşık oldun bana? Herkes beni seviyor biliyor musun?
Herkes derken yani ailenizle mi?
Yani evet, amcam mesela. Yani görmüş geçirmiş bir şeyler biliyor.
Öpüyorum elini. Ya bir kıpırtı var, hissedebiliyorum. Anlatabiliyor muyum?
Evet, anlıyorum.
Biz perde arkasından konuşsak olur mu?
Neden?
Ya rahatsız oluyorum sizden de.
Anlıyorum. Peki bu kişilerden uzak durmayı hiç denediniz mi?
Ne yani, kafeste mi yaşayayım? Kimseyle görüşmeyeyim mi ben? Kimseyle konuşmayayım mı?
Evet. Anlıyorum. Öpmek.
Şimdi sen beni öpmek istemiyor musun?
Ne alaka hanımefendi? Hayır.
Yani öpmek istemiyor musun beni?
Yok.
Ha, sen gaysin o zaman.
Ne alaka hanımefendi?
Ha, tamam gaysin sen.
Yani belki de siz çağırıyorsunuzdur erkekleri kendinize.
Ben çağırıyorum. Ben istiyorum yani.
Evet ya, olamaz mı?
Ben mi çağırıyorum? Ya rahatsız oluyorum, yeter ya.
Ha, peki ne zaman başladı bu? Yani ne zaman hissetmeye başladınız bu hisleri?
Ya şimdi ben kendim bildim bileli böyle.
Kendinizi bildiniz mi?
Evet.
Anlıyorum.
Sen aşıksın bana. Yani bakışlarından belli. Acıyorum sana biliyor musun? Ama yok yeter daha, asılmana dayanamayacağım.
Abi bu nedir ya? Yemin ediyorum alayı deli ya. Vallahi deli ya. Abi Pertek'in delisiyle de uğraşılmıyor ya. Abi ben eve gidiyorum.